Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Sizlere Nevşehir'den sesleniyoruz. EYT Gayrimenkul ve Araç Kiralamada işletme sahibimizden burada vermiş oldukları hizmetleri dinleyeceğiz. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle bir sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Yasin, EYT Gayrimenkul sahibiyim. Araç kiralama ve gayrimenkul hizmeti veriyoruz. Emlak alım satım.
Yani yatırıma dair bütün alanları burada barındırmış oluyoruz.
Evet, yatırıma dair burada.
Peki gayrimenkul alanında en çok hangi alanlarda hizmet vermiş oluyoruz? Daire alım, satım ya da kiralama ya da arsa gibi bir kriteriniz mevcut mu?
Açıkçası bir kriterimiz yok bizim. Şöyle söyleyeyim, alım satım üzerine, toprak üzerine söyleyeyim. Tarla, bağ, bahçe, dairedir, arsadır, plazadır. Yani her şeyi aracı olup satabiliyoruz, alabiliyoruz. O şekilde.
O zaman bir yatırım danışmanı olarak buraya geldikleri zaman tüketiciler ellerindeki maddiyatı nasıl değerlendirebilecekleri konusunda bir yönlendirme yapabiliyorsunuz.
Evet, asıl işimiz zaten bizim emlak danışmanlığı. Fiyat belirleme, işte diyor ki insanlar bizim şurası, yani şu malımız ne kadar para eder? Biz de kendi bildiğimiz yöntemlerle ve o anki şartlar şeyinde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fiyat belirliyoruz. Yani senin malın şu kadar eder, şu paralara satabiliriz gibisinden insanları yönlendiriyoruz yani.
Hem de onların satışı ve kiralaması konusunda yardımcı olmuş oluyorsunuz.
Evet, doğru.
Kolay işlerini kolaylaştırmış oluyorsunuz. Efendim, peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler bu hizmetlerden faydalanabilmek için?
Şöyle söyleyeyim, Nevşehir merkezdeyiz zaten bizim ofisimiz. Ayrıyeten sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler, cep telefonlarımızdan ulaşabilirler bize. Bir telefon kadar uzaktayız yani.
O zaman EYT Gayrimenkul ve Rentekar araç kiralama yazdıkları zaman bulabiliyorlar.
Evet, sosyal medya hesaplarımız EYT alt danışmanlık olarak Instagram adresinden bize ulaşabilirler. Zaten ilanlarımız sayfalarımızda mevcut. O şekilde telefon numaralarımız falan her şey orada var yani.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim. Çok sağ olun.